Caddesi'ndeki saldırıya dair soruşturma devam ediyor ve bu kapsamda son durumu da Mehmet Altunışık bize özetledi. Bu arada şimdi İstiklal Caddesi'ndeki saldırının ardından gerçekleşen hava harekatını, Pençe Kilit, e, Pençe Kılıç harekatını elbette konuşacağız. E, Türk Silahlı Kuvvetleri bu saldırıda hayatını kaybeden o iki küçük çocuğu da e, unutmadı. Yağmur ve Ecrin yazıldı harekatta kullanılan mühimmatların üzerine. Bu görüntüleri Milli Savunma Bakanlığı paylaştı ve e, şöyle ifadeler kullanılmış o açıklamada: Dünya Çocuk Hakları Günü bugün denilerek görmek istemeyenler olsa da terör örgütü P K K, Y P G bu coğrafyada bebekleri ve çocukları acımasızca katletmeye devam ediyor denilmiş ve son olarak e, dünyalar tatlısı Ecrin ve Yağmur'u bizlerden ayırdılar. Çocuk katillerinden hesap sormaya devam edeceğiz ifadeleriyle Milli Savunma Bakanlığı işte bu iki görüntüyü de e, fotoğrafı da paylaştı diyelim. Şimdi.